Merhaba arkadaşlar. Bugün video gelmedi. Özür dilerim. Kanalımda hiç abone yok, like yok. Çok üzgünüm arkadaşlar. Yani bu videoya like atın, abone olun, bildirimleri açarsanız belki videolar geri gelebilir. Ama video geri getirmek için de bir tane uygulama silmem lazım bunun için. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu anda ablamın telefonundan YouTube kanalı açtım. Ama bu ablamın telefonu benim olacak yakında. Bunun için işte abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyeyim başka? Arkadaşlar bu arada abone olup da like atarsanız belki de ilerleyen zamanlarda 16 bin büyüğüne oluruz. Ne olur arkadaşlar ya. Arkadaşım 15 bin. Tarık T. Çetin. Şuraya bir yere yazarım. Eğer yazamaz. Şuraya bir yere yazacağım arkadaşlar. Şu dolu Tarık T. Çetin. O kanalda da arkadaşımın kanalı ama onlar bilmiyor arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar hadi bakalım, videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.